Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de Everton ile Aston Villa karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Everton, deplasman ekibi Aston Villa'yı ağırlıyor. Ev sahibi Everton şu ana kadar istediği bir oyunu sahaya yansıtamadı ve zayıf bir görüntü sergiliyor. Deplasman ekibi Villa ise neredeyse şampiyonluk mücadelesi veriyor ve büyük bir keyif veriyor. Bu deplasmanda da ben Villa'nın önde olduğunu düşünüyorum. Çok zor bir maç olacak fakat Villa galibiyete uzanır. Tahmin M S iki oran iki nokta on dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.